Hop kardeşim. Oy canım benim. <laughs> Seni bırakmam oğlum. Seni bırakmam. Natalie, Natalie. Uf, iyi ki temi çıktı. Vay namussuz. Sen biraz daha gel. Gel biraz daha gel. Adamı sinirlendirme lan. Adamı sinirlendirme, anlıyor musun? Tutarsın sen onu dostum. Sana güveniyorum ben. Çok güzel. İşte bu. Gerçek intikamı görüyor musun Feni? Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben karşınızda Ejder. Bugün harika bir takımla birlikteyiz. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Karşımızdakileri gördünüz. Ben pek inceleyemedim video kaydını <laughs> açmaktan. Patinaj mı çekiyor lan karakter? Abi ben de diyorum ne oluyor? Dur dur dur, hemen ben şuradan mobil veri açıl. Wi-Fi sadece yeterli olmuyor bazen. Mobil veriyle birlikte güç artışı sağlıyor. Bu nasıl oluyor? Burada özel çalmıyorlar değil mi? Güzel. Hemen burada gördüğünüz gibi ağ güçlendirme var. Bunun sayesinde ne oluyor? İkisinden de güç alarak kasmayı ve donmayı, AP'si ve MS'i, yani bunları güçlendiriyor. Dostlar, burada niye kimse yok? Burayı demek ki çok güzel korumuşsunuz. Teşekkür ederim. Hiç ölmeden oynamak istiyorum çünkü ekip muazzam arkadaşlar. Dikkatli olursak. Ne yapıyor bu? Ben bana saldırıyor sandım. Hayır, bizim globalimizi yok etti. Abi bir şey diyeceğim. Selena global 150'den biraz fazla, 160 ile 150 arası gördüm. Feni gibi. <laughs> Alacağız. İntikamlarını alacağız. Bizim takım çok harika arkadaşlar. Hemen. Güzel aldım. Arkadaşlar rakipleri gördünüz. Baya baya sıkıntılar. Ben şöyle göstereyim size. Beatrix, Loi, Xborg, Natalie, Feni. Abi biliyorsunuz önceki videoda Feni tokatladık. Ama benim şu an midi rahat bırakmamam lazım. Çünkü 4 level olmam lazım. Kırmızıyı alamadığım için olamadım. Ne yazık ki öyle bir şey oldu. Ve bunları hepsini almam lazım ki Days. Aa, güzel değdi. Hatta oy Nata 1. Nata nerede olabilir? Burada bir yerde olabilir. Yok. Aha. Hayır. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Aa, ölüyormuş lan zaten. Niye ben riske attım ki? Güzel. Ay, kaçabileceğim mi ki acaba? Kırmızı falan yok aslında. Aa abi çok kalabalıktılar. Helal Haya gördü. İyi ki gördüm ama gördün abi. Adamlar da beni görüyor. Çok sıkıntı. Ben bilmiyordum abi hasarın o kadar çok yükseleceğini. Aslında iyi ki bırakmamışım peşini. Çünkü can da basabilirdi. Yani can bastığı zaman kurtarıyor biliyorsunuz. İyi ki yokmuş yani. Arkadaşlar kırmızıyı alayım, maviyi alayım, tamam mı?
Evet. Hop kardeşim. Oy canım benim. <laughs> Seni bırakmam oğlum. Seni bırakmam. Natalie, Natalie. Ama daha Feni'ye gelecek sıra. Abi Feni gelirse çalar gider. Yemin ediyorum. İşimiz gerçekten çok büyük sıkıntı. Şurada görüşümüz var Selena'nın sayesinde. Ama her an gelebilir ya. 1, 2, 3. Şans dileyin bana. Enerjinizi gönderin. Güzel. Çok güzel. Kışkırtmak bizim işimiz. Ama şuradan ayrılmayacağız tabii ki. Bunlar daha önemli benim için şu an. Uf, iyi ki temi çıktık. Vay namussuz. Sen biraz daha gel. Gel biraz daha gel. Adamı sinirlendirme lan. Adamı sinirlendirme, anlıyor musun? Aha, tam vaktinde geldi. Güzel. Benim için bir sorun olmaz diyecektim de abi o ne yapıyor? O hasar ne? Dur bakayım ne çıkmış? Daha bir şey çıkmamış ki bu. Abi bu hasar ne? Gözünüzü seveyim. Bu normal değil. Benim canım yarıdan fazlaydı gördünüz. Normal değil arkadaşlar bu. Abi Feni... Allah Allah. Garip ya. Feni'nin çok kili olduğu için acaba vurma şeyi de mi artıyor? Artık oyundan şüphelenmeye başladım ha. Çok kilin olduğu zaman daha çok mu vuruyorsun? Ben onu anlamadım. Neyse, yaptık bir hata. Ya da Feni Hayabusa'ya çok feci vuruyor. Abi bir de bizde özel şey var ya. Bak ayakkabı var. Bu da korumadı bizi. Gün intikam günü. Mavin yok. Tamam güzel. Mid'e bakıyorum. Adam burada. Hemen. Hemen hemen bu işi bitirmek istiyorum açıkçası ama biraz zor. Biraz zor. O milyonlara dua et sen. Sen o milyonlara dua et. Abi sen artık alamazsın. Orada dur bir. Orada dur. Az kaldı. Her şeyin bir zamanı var, tamam mı? O hatayı biz bir kere yaparız abi. Çok güzel. Mid'e mutlaka birisi gelecektir. Aa, mavisi geldi. Mavi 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 kaplumbağa. Kaplumbağa evet, kaplumbağa daha önemli şu an. Çok güzel. Hızlı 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 hızlı. Yardım ihtiyacım var ekip. Gözünüzü seveyim bak. Aha Feni aşağıda. Bu çok güzel bir info. Tamam aldık. Kırmızısı var adamın. Bunu çok iyi bildiğim için. Evet. Başarısız olacaksın, anlıyor musun? Güzel. Biraz telefon kasıyor. Hayır. Açma vakti geldi.
Aa, öldü. Çok güzelsin be. Yuzong. Adının hakkını veriyorsun çünkü ismin Yuzong. <laughs> Bu arada telefon ısıntı ya. Telefon kasıyor ya. Yapma be. Yapma be. Hemen açalım camları falan. Havalansın. Yapma be. Zamanı değil. Gerçekten. Şu mitteki şu adamı indirelim. Yok adam. Tamam. Açalım camları. Bir ceyran yapsın da. Çok güzel ona sek. Aa, Feni'ye bak, namussuz herif. Hayırdır oğlum sen? Seni keserim var ya. Sen buraya geleceğini biliyorum ben. Aa, gelmedi. O riske girmek istemiyor. Öldüreceğim ya. Hemen zaten. Abi senin mavin yok. Mavi baskını. Mavi baskını. Evet. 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 Mavi baskını. Abi artık işin zor. İşin zor. Çünkü öldün. Çok güzel. Aa, o hasarı ben nereden yedim? Abi adamın canı yok. Hasar vurdu bana. Tamam, ondan bir sorun yok zaten. Abi bunların Natalie'si vardı. Lan dur, ben harbi ne yapıyorum? Kendime gelmem lazım. Natalie'si her yerden çıkabilir. Ben unuttum lan, Natalie nerede? Oh Natalie, oh Natalie, neredesin be Natalie? Derken kırmızıya gitmekten vazgeçtim çünkü... Abi yakalayabilir miyim sizce? Sizce? Hadi. Pustum buraya. Kanka sen kaç. Kaçmıyor. Vakti gelmişti oğlum. Ama işte onu bekledi. Sorun değil. Çok hasar vurdum. O yarayla artık mutlaka base atacaktır. Takımı büyük bir beladan kurtardım. Fini zaten kasılamadı. 5-2-2 gayet kasılmış ama para olarak öndeyizimdir diye düşünüyorum. Hayır lan, o da önde. O daha önde. Fini'yi daha çok düşünmemiz lazım. Fini harbi bir sıkıntı. Efendi sen gel buraya. Gel, seni gafil avlayacağım oğlum. Anlıyor musun? Hiç acımam. Hiç acımam. Sen özelliklerini at çünkü ben seni indireceğim kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Onu bana salın. Benim intikamım vardı. Neyse abi, hiç salmıyorsunuz bana Feni'yi ama o gün gelecek, ultimle tek atacağım. Hey gidi aslanlar. Hey kükredi sungurlar. Bu arada gençler, sungurları izliyorum. Yani bu aralar boş zamanlarımda. Ve pazartesi günü işbaşı yapacağım. Bugün günlerden perşembe, yarın da cuma. Cuma'ya gitmiş olan herkese çok ne diyeyim yani, Allah kabul etsin diyeyim. Namazları kabul olsun. Dost doğru kılmışlardır inşallah diyelim. Duaları kabul olsun diyelim.
Ve abi bak tam ben gelirim minyon ölür ya. Çıldır. Aa sen kimsin? Bellatrix. Bellatrix neydi lan bu? Bellatrix. Beatrix. Bellatrix. Ey gidi aslanlar. Ey. Abi ulti gitti ya. Neyse 30 saniye. Sorun yok, sorun yok. Sakin. Minyon alacağız abi. Önceden minyon dalgasını yok ettik ya. Bunun sayesinde her türlü bu kule bizde. Belki ikinci kule de bizde. Hadi. Aslanlar. Oy, kral be, kral be, kral be. Aa, çok güzel. O kill bende kaldı. İnanamıyorum. Hayır. Lan Beatrix. Öldürün arkadaşlar. Çok güzel ulti attın. Eline sağlık dostum ama sen de öldün. Bunun intikamını çok pis... Aa, alıyor musun yoksa? Yok. Hayır, bizim globalimiz. Tüh be, ekip dağıldı. Ya abi ne oldu orada? Dikkat et, dikkat et. Lord'dalar, Lord'dalar dostum. Yarısını almışlar. Yetişir miyim? Yok abi, bu sana kaldı. Yaparsın dostum. Helal be. Çalamadın, sorun değil ama Fini'yi indirdin. O görevi yapabildin ve 2-2, 3-3, 4'te 4 mü? Umarım. Arkadaşlar enerjinizi gönderin. Adam 4'te 4'ünü atsın. Manyağını atsın. Belki Savage. Ama öldü. Çok geç kaldım bunun için. Enerjinizi gönderemediniz. Evet, başımız sağ olsun. Geri çekil diyorsun da dostum. Hadi yapalım şunu. Bak sana yardım ediyorum. Yuzong. Adının hakkını veriyorsun. Tamam mı? Bugüne kadar verdim ve abi Natalie'yi ben görmüyorum. AFK mı kaldı acaba? Dostum geri çekilin. Orasını alsın abi. Artık Natalie bir şey... Natalie demişim. Fanny artık bir şey yapamaz. Ondan... Aa, Natalie harbi oralarda. Abi ben hiç denk gelmiyorum derken... Abi günün fırsatı elime doğdu. Ben bu fırsatları asla kaçırmam. O kule bitecek. <laughs> Abi siz oyalayın, oyalayın. Ben şimdi oyunu nasıl bitiriyorum? Abi Xborg'u da ilk defa gördüm lan. Bu adamlar toz oluyorlar. Demek globalde çarpışmak istemiyorsunuz ha. O zaman ben gelirim. Hayır. Evet, en son Sungurlar izliyorum diyordum. Ve bilmeyenler için eski adı, yani eski... Aha. Çok güzel gelmiştim be. Eski adı, eski namı yani ne? Şefkat Tepe. Çok güzel bir filmdi. Çok güzel bir diziydi. Ya dizi aslında da. Birileri var burada abi. Güzel fake attım ve adam burada, evet. Hemen tutturdum. Geldim. Çekemedi, güzel. Temiz.
Oy, özel itemimi aldım. Nedir? Vahşi Savaşçı'nın öfkesi. Yani buradaki bütün itemlerden en iyisi Hayabusa için. İlk vuruşu çok feci vuruyor. Ve her vuruş kritik. Yani bu birebir abi Hayabusa için ya. Abi geliyor mu? Geliyor mu? Hayallerim gerçek mi olacak? Ben Fini'yi bekliyorum. Kesinlikle Fini'den gözümü ayırmam. Fini orada. Hey hey. Nerede? Böyle bir hata mı yaptılar? Ah, ultinin gücü adına. Hepinizi doğrarım ulan. Hayır. Abi bu Beatrix artık senden intikam... Aa güzel. Yuzong'umuz intikam aldı. Ve yine güzel. Hepsini yok ettik. Hepsini. Az kaldı. Hepsini yok ettiğimizden eminim ki. Çok güzel bir kafiye oldu. Abi çok iyisiniz. Hiç ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz dedik ama karşı taraf gerçekten sıkıntı. Özellikle Beatrix. 8-7-1 ile gidiyor. Adam beni tutarsa tek atıyor. Ama gittiler Yuzong'u indirdiler. Yuzong ne yaptı lan size demek istemiyorum ama sizi burada karşılayacağım. Tam da sizi base'de karşılayacağım. Bir. Geri çekilmek yok bizde asla. Aa yok. Oy çok güzel bir fırsat bu. Ay geliyor. Tutarsın sen onu dostum. Sana güveniyorum ben. Çok güzel. İşte bu. Gerçek intikamı görüyor musun Fini? Demiştim o gün gelecek ve hepinizi kılıcımdan geçireceğim. Şurikenlerime boğacağım. O gitti. Buralara gitti. Ben bulacağım onu şimdi. Yok tamam. Safe abi. Oy adam base'e gitmiş. Hemen biz alalım. Çok güzel bir video çıktı. Takımımızı tebrik ederiz. Telefon biliyorsunuz kasıyordu. Her yeri açtık ve güzel bir şekilde şu an iyi yani durumda. Tamam buradan oyun her türlü biter. Minyonları da biçtik. 8-4-5 gayet güzel bir şekilde bu kostümle oynadık. 1. Kim var orada? Natalie. Güzel. Biraz geri çekilelim çünkü kırmızıyı alırsam daha çok iş yapacağım. O bir şey yapamaz artık arkadaşlar. Çöp oldu karakter. Hatta bence oradakilerin hiçbiri hiçbir şey yapamaz. Ben takımı bıraktım şu an. Biz geldi mi yok edeceğiz şimdi. Hatta kırmızıyı da aldım ben. Artık vakti geldi. Karşı iki dağlar, karlı tepe. Yok karlı tepe değil. Oy oy base'e gittik lan. Güzelce kaçtık. Bu adam alır beni. Ya ne yapıyorsun? Evet adam geldi indirdi ultiyi vurdu.
Evet, durum kötüleşti. Baya bir açıldılar. Beni de gafil avladılar. Tam böyle gidiyordum ki aşağı doğru. Olmadı. Birdenbire Phoenix uçtu kafama ve ultiyi gömdü. Yani geldiğini göremedim. Görüşüm falan olsaydı ulti atardım, kafasını keserdim ama ne yazık ki artık gün intikam günü. Güzel. Adamın nereye saklandığını gayet iyi biliyorum. Gel babana gel. <laughs> Neredesin? Aa, nerede lan bu? Güzel. Demek ki base attı tam vaktinde ki güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada aramıza yeni katılanlar falan oluyor ve bir tane videom benim çok fazla izlenme almış. 500'den fazla. O da Globalim ama 3905 dediğim bir video başlığıyla izlenme almış. Nasıl oldu bilmiyorum. Hiç bakamadım. Nasıl böyle izlendi birdenbire patladı yani diğer videolarına aşkın. Diğer videolar 50'yi falan anca geçiyor ama o video 500'ü geçti. Helal olsun diyorum. Yeni insanlar aramıza katıldı. Hoş geldiler. Ve şöyle diyorum. Videoyu beğenin ve yorumlarda yazın abi. Fikriniz, düşünceniz nedir? Yazın. Ben hepsine bakıyorum. Cevaplanacak varsa cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.